İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir terazi burcuna bakacağım. Bakalım terazilerde neler var neler yok yorumlayalım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize minnettarım. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz ve beğenmeleriniz için. Ee, Bugün arkadaşlarım beş Ocak başlıklarda da yazıyor. Perşembe günü. Ee, bakalım niyetinizde teraziler neler çıkacak. Evet. Teraziler adım adım kendi hayallerinize doğru ilerliyorsunuz. Ama her şeyin bir zamanı, zamanı var diyeceksiniz ve o kadar bekleyişinizin ödülünü alacaksınız. Şu an biriniz çok garantilemeye çalışıyor kendinizi. E, çok çektiği için, geçmişte çok çektiği için o yüzden dolayı garantici davranacak, e, adımlarını sağlam atacak, onu kolluyor diyeyim. Yani paranın gelmesini bekliyorsunuz ya da mirasın gelmesini bekliyorsunuz ya da yatırım yapmak için bekliyorsunuz. Yani şu üç beş ay sizin için çok önemli. Kafanızdakiler zaten çizili. <clears throat> Ama ummadığınız bir kişiyi bir hayal kırıklığına uğratmışsınız. Bir kişiyi öyle bir e, ya bir şeyi ödeyemediniz, içinize de dert ettiniz. E, böyle bir çıkmazın içinde gibi bazen kendinizi çıkmazın içinde gibi hissediyorsunuz. Ama bazen de böyle bir bakıyorsunuz karamsar düşüncelere giriyorsunuz. Çok kolay bir hani e, bir başkalarının sözünden fazla etkilenmiyorsunuz desem yeri. En ne zaman siz böyle e, kötü olarak enerjiniz düşer? Ne zaman moraliniz bozulur? Birinci sırada gelen cebinizde para yoksa siz tamam akşama kadar hastasınız, yatarsınız, enerjiniz düşer. İkincide de zor aşklar sizin için çok yani e, ilk sırada, ikinci sırada gelen şıklardan biri. Kolay bir kazanılmış bir şeyi istemiyorsunuz veya sevgili anlamında bunu söylüyorum. Kolay kazanılmış bir kişiye de fırsat da vermeyeceksiniz. Siz kendi istediğinizi almak istiyorsunuz. Sizi seç seçenler değil. Mücadeleniz de bu şekilde devam edecek. Üçlü bir ortaklık teklifi olabilir, ortak işi olabilir. Ee, üçünüz bir arada bir konuşmalarınız olacak ama büyük büyük tecrübeleriniz var artık. Size böyle bir etrafınızda çırpınan, yardım etmeye çalışan bir kişi var ama boş yardım ediyor gibi gözükmeye çalışıyor. Boş kişi gözünüzü belki boyam boyamaya çalışıyor diyebilirim. Gitmek istediğiniz çok fazla yerler var. Sizi bir şeyler durduruyor. Ama maddiyatsızlık ama ya da manevi olarak gitmek istediğiniz çok yer var.
Şu an biriniz yalnız kağıtlarla uğraşıyor. Çok kendi kendinizi biraz sıkıntıya kendiniz sokmuşsunuz. Bu mahkemelik bir kağıt olabilir, icra kağıdı, kağıdı olabilir. Ama bu kağıtlar sizi bayağı bir uğraştıracak. Düze çıkmanız bayağı bir zaman alacak birinizin. Elini arkasına bağlamış bir erkek var. Size doğru bakıyor. Sizden medet umuyor. Yani siz çıkartacaksınız onu düze veya siz çalışacaksınız, destekleyeceksiniz. Herkes sizin elinize bakıyor. Herkes gözü sizin üzerinizde. Yani bir çıkış çare bulup yine üç beş kişiye bakmaya devam edeceksiniz ya da üç beş haneye diyeyim. Sizin faydanızı görüyorlar. Siz yıkıldığınız zaman ama çevrenizde dost, arkadaş diye bir kişi kalmıyor. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Siz yıkıldığınız anda kimse yok. <clears throat> Ve o yüzlere gene bakıyorsunuz, dayanamıyorsunuz vicdanlı olduğunuz için. Biriniz de aşkı meşki kenara atmışsınız artık. Yani aşk meşk yok bu hayatta dercesine. Düzgünce bir hayat yaşayayım, huzurlu hayat yaşayayım, başka da bir şey istemiyorum diyorsunuz. Ya, muhabbet edebilirsiniz, belki sohbet edebilirsiniz ama sevgili ya da eş olayından biriniz uzak duruyor. Yani konuşmak çok fazla hesap verip de sıkılmak istemiyor bu kişi. Çantanızı hazırlamışsınız. Yeni eve geçmek için böyle dört gözle bekliyorsunuz. O eve geçmek sizin için e, zafer olacak. E, bir eve geçeceksiniz ama gıptayla da bakacaklar böyle. Ya bir genişliğinden dolayı ya da çok lükslüğünden dolayı böyle bir e, kafanızda bir yer var. Oraya da yaza doğru geçeceksiniz. Sizi takdir ediyor gibi gözükenler var yani, aa çok başarılısın şu bu falan. Ama e, iç dünyalarında öyle bir şey düşünmüyorlar. Ki iki yüzlü kişiler. İçten içe özenenler sizi. Sizi içten içe özenen kişiler. Ne zaman siz nazara gelseniz maddi olarak, manevi olarak dibi görüyorsunuz. Göz önünde bazı şeyleri yaşamamaya çalışacaksınız artık. Bu gözler sizi dibe indiren gözler. Kendi payınızı almaya çalışıyorsunuz bir yerden. Para, paranızı almaya çalışıyorsunuz ama karşınızdaki kişi böyle e, nasıl diyeyim, bin bir bahane uyduruyor olabilir, geri kaçıyor olabilir, ödememek için bahane uyduruyor olabilir. Ama kendi paranızı almak için çok mücadele edeceksiniz. O kadar çok e, parasal anlamda hançeri yemişsiniz ki, tamam aşkta da yediğiniz hançerler çok fazla. Ama e, Birkaçı büyük paraların geri dönmez artık. Giden gitmiş sizden. Öyle ufak tefek paralar da değil. Çok büyük paralar çıkmış elinizden. Üç erkekten çok çekmişsiniz. Bayansınız ya da erkeksiniz ama bu üç erkek sizden çok paraları götürmüş. Yani o paralar sizde olsaymış şu an belki komple bir binanız olabilirdi. Bu kendini düşünen menfaatçi kişiler. Üç erkek. Hemen hemen yaşları da aynı. Bunların bir iki yaş var aralarında. Kendinize, kendinize özel bir e, tatil planınız olacak sizin. Hep her şeyiniz sizin şeyli, e, planlı programlı. Şimdiden e, bazı planları yapmışsınız bile. Evet, e, gözünüzü boyamak için çiçek gelecek arkadaşlarım birinize. Yani bir demet çiçek gelecek. Sizin karşınızdaki kişi çok şanslı olduğunuza inanıyor aslında. Bu yüzden dolayı özeniliyorsunuz aslında, nazara geliyorsunuz. Bir de yönetilim, yönetilmeyi sevmediğiniz halde bu şekildesiniz. Bir de yönetseler artık e, sadece böyle üstünüzdekinizle kalırsınız herhalde dışarıda. Tişörtünüzde kalırsınız herhalde dışarıda. Yani yönetilmediğiniz halde e, bazen bu durumlara nasıl geldim ben diyorsunuz. E, ama her işte bir hayır vardır diye ılımlı da bakıyorsunuz yine. Hani böyle oturup da günlerce ağlamış değilsiniz tabii ki. Hazırlık içindesiniz. Siz toparlayıcısınız. Birkaç kişiyi toparlıyorsunuz, toparlayacaksınız da bir yere mezar ziyaretine gideceksiniz. Ya türbe ya mezar. Siz dilek işlerini de çok sevdiğiniz için belki dilek dilemeye de gidebilirsiniz. Herkese bir ağzının payını vereceksiniz. Yüksek düzeye geçip o koltuk sizi bekliyor. Sadece yöneticiliğini yapacaksınız. Kamera karşısına geçiyorsunuz. Yani bir yerden bir kamerayla bir yerleri izleyeceksiniz siz. Size ait olan yerleri olabilir. Bir otel alıyor olabilirsiniz. Bir farklı bir şey alıyor olabilirsiniz. Ya da fabrika alıyor olabilirsiniz. Ama geçip sadece koltuktan kamerayla bir yeri takip edeceksiniz siz. Belki de bu sizin kendi işinizde olabilir. Sadece mutlu yuvaya özlem duyan aranızda bir kişi var. Bakın çatının ucundan tutmuşsunuz. Bu mutlu yuva size e, birazcık daha geç olabilir ama pürüzsüz olacak, sorunsuz olacak. Çok sevenleriniz var geçmişte, sizi çok sevmişler, çok aşıklarınız olmuş. Ve hala da unutulmamışsınız desem yeri.
Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. İyi günler diliyorum. Hepinize görüşmek üzere.